Kim Allah'a ismi azam ile dua ederse Allah o kulunun duasına icabet etmemekten haya eder. Evet bu sözler yanlış anlamayın bana ait değil. Bu sözler sevgililer sevgilisi Efendimiz Aleyhisselam'a aittir. Şimdi kafalarda bir soru. İsmi azam duası nedir ve nasıl yapılır? Sizlere benim de dualarımda sıkça kullanmaya çalıştığım ve faydasını gördüğüm ismi azam duasını söyleyeceğim. Lakin şu bilgiyi vermem lazım. Özellikle teheccüd namazı kılarsak, teheccüd namazlarından hemen sonra dua etmeden önce bu duayı okuyup o şekilde dua edersek inşallah ismi azam duasını tam yerine getirmiş oluruz. Evet hazırsanız duaya geçelim. Duamız şöyle. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahul rabbul arşil azim. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم